Camilerin kapısı bile açıktı. Bizim zamanımızda camilerin kapısı kilit olmuyordu, açılıyordu. Açıp giriyordun camiye. Şimdi toplanan bağış sandıkları bile kilitli. Neden? Eskiden değildi.
Evet.
İşte din iman bu.
Evet.
Camide bile din iman
Evet. Sen bakarsan üç bin yıllık bir Türk tarihi var ve bu üç bin yıllık Türk tarihinin hepsinde kut anlayışı geçerli olmuş.
Bak Selçuklu gidiyor, Osmanlı geliyor. Selçuklu'dan önce başka bir şey vardı. Koskocaman bir Osmanlı yoktu, anladın mı?
Tamam, Göktürkler vardı, onun dışında Hun devleti vardı, bir sürü devlet vardı. Bu zamana kadar üç bin yıllık Türk tarihinde sonuna kadar babadan oğula yönetilmiş. Sen sadece yüz yıldır kullanılan ve hala beğenmediğiniz yönetim sistemini.
Ee, şey şu an yönetimde mi peki? Yani yürümüş mü sence bu?
Efendim?
Yürümüş mü şu an? Yani şu an yönetimde mi?
Sen şu an bu ülkenin sisteminin yürüdüğünü mü zannediyorsun yüz yıllık bir ülkenin? Bu ülkenin altı yüz yıl yaşayacağını falan mı düşünüyorsun sen?
Zaten biz de bunu savunuyoruz. Zaten biz de yürümediğini savunuyoruz zaten.
O zaman bir dakika, bir
E tamam işte sistemi
Tamam.
dakika.
savunmuyorsun.
O zaman sana göre Erdoğan'ın oğlu olacak, o mu başa geçecek?
Bu babadan oğula geçmeyen sistemi savunmuyorsun işte.
Babadan oğula geçen bir şeyi savunuyorsun ya. Şu an e, babadan oğula olan şeyler şu an ayakta mı? Yıkıldığı farkındasın değil mi?
Yalnız babadan oğula geçtiğinde senin yaşında senin yaşındaki insanlar böyle konuşmuyorlar.
Yıkıldı farkındasın değil mi?
altı tane dil biliyorlar şehzadeler. Babadan oğula geçerken mesela. Osmanlı zamanında babadan oğula geçen sistemden bahsediyorum. Babadan oğula geçen bir sistemden bahsediyorum.
Saçma konuşuyorsun yani.
Atatürk lafı ağzından bile çıkmadı.
Ne?
Neden laiklik deyince direkt Atatürk aklınıza geliyor? Tamam, sen ne savunduğunu söyle o zaman.
O kadar okumuş adam bilmiyor, laikliği getiriyor, sen biliyorsun öyle mi? O kadar okumuş e, Atatürk okumuş, e, savaşlarda bulunmuş, çok
Kim okumuş?
Evet.
kişiyle muhatap olmuş.
üç bin kitap okumuş hatta, değil mi?
Evet abla.
üç bin kitap okumuş.
Tamam. Çok kişiyle muhatap olmuş insan bilmiyor laikliği getirirken sen biliyorsun değil mi?
Tam evet evet.
Sen biliyorsun değil mi?
Doğru söylüyorsun.
O yüzden e, çok zenginsin.
Tam diyorum ki
Aynı padişah seviyesinde altı dil mi biliyordu?
abi abi ben sekiz yıldır İngilizce dersi görüyorum.
Tutmuyorsun abi sen herkesi.
Evet.
Yandaşlık yapıyorsun.
Ve bana istediğini göster sekiz yıldır bak
Niye, niye görüyorsun?
Yandaşsın abi sen.
tamam diyorum ki sekiz yıldır İngilizce dersi gören öğrencilerin hiçbirisi İngilizce konuşamıyor. Ama ben bundan bahsediyorum. sekiz yılda insanlar bir sürü dil öğreniyorlar.
Olabilir.
Senin dediğin şeyde.
Olabilir. Bak şimdi.
Eğitimden dolayı olduğunu biliyorum. Eğitim çünkü
Bak şimdi.
Eğitim.
eğitim sistemini kim ayarladı?
Genelde Ce- Cem bırak şimdi Tayyip'i.
Tayyip mi ayarladı her şeyi Tayyip'e yükletiyorsun?
Yönetiyor ülkeyi şu an o
Bak hey.
Ben on birinci sınıfa gidiyorum.
Canım kardeşim.
on bir yıldır öğrenciyim.
Amerika'yı sevmiyorsun.
Yok işte diyorum.
Yok da beni.
Yok işte ondan bahsediyorum zaten.
Arkadaşı zaten bence. Mavi
Ameri Amerika'yı sevmeyi.
Olan birisi.
He. Hayır. bin dokuz yüz kırk yedi Fulbright Eğitim Anlaşması yaz Google'a. Senin milli eğitimini kim ya- yapmış görürsün.
Adam kendi adamını başa getiriyor. Adam kendi adamını.
Var mı? Sen yalnız başına evlenemezsin. Baban arkanda durursa evlenirsin.
Yani.
Çünkü aldığın para karnını doyurmaz. Doyurur mu?
He.
Delikanlı gibi konuş.
Tam şu zamanda doyurmaz, evet.
on tane üniversite bitir sen. Eğer ki arkanda dayanak olmazsa ya sana birisi referans vermezse bir yere giremezsin.
Hı.
Girebilir canım, niye giremez?
Hayır bir saniye. Abi
Evet, bir şey demiyorum.
Girebilsin.
Dinliyorum sadece.
Trendyol'dan satış yapıyor. Bir saniye.
Girebilir canım. Niye? Bak beyefendi yapıyor tek başına.
Trendyol'dan satış E-ticaret denen bir şey var. Sen Trend, Trendyol'dan satış yapıyorsun. Şimdi ne yapıyorsun? yirmi bin lira, yirmi beş bin lira aylık kazanan var.
Gökten inmesi mi lazım paranın?
Bir dakika dur.
Yani tek sermayeyi kazanacak, çalışarak kazanacak
Bir dakika. Yok senle değil.
Herkesin aklı bir mi?
sermayeyi.
Senle konuşalım. Şunu.
Tamam.
Gelişen teknoloji ne demek? İnsan emeğini aşağı indirmesi demek.
Tamam, peki burada çalışan herkesin arkasında birisi mi var?
Gene yani bugün ülke ekonomisinde mesela yüzde on büyüdük diyor. Kim büyüyor? beş tane on tane şirket büyüyor. Kim büyüyor? Trendyol. Hepsi burada. Amazon nokta com büyüyor. Geri kalanlar ne oluyor? Cadde üzerindeki dükkanlar kiralarını ödemeyecek. Bu adam on bin lira kira veriyor. Tamam mı? Kaç para kazanması lazım? yirmi bin lira kazanacak. on bin lira kirasını verecek. beş bin lira işçi parası, beş bin lira kendisine kalacak. Ama şimdi Trendyol e-ticaret çıkınca ne oluyor? Ürettiği malı satamıyor. Herkes e-ticaretten aldığı için bu cadde kiralarını ödeyemeyecek hale geliyor. Sen gelişen teknolojiyi göreceksin, ona göre davranacaksın. Şimdi sen montu yüze satıyor, adam e-ticaretten seksene, neden kira vermiyor? Evine doldurmuş malzemeyi ucuza satıyor. Bu sefer bunun mal satmasını da engelliyor. Ha şimdi sen bunu yaparsan e-ticaretten milyonlarca insan para kazanıyor abi.
Tamam da ka- kaç kişi bu?
Şimdi mesela sen biraz daha yaşın yüksek olduğu için mesela teknolojinin haşır neşir olmazsın ama bugünkü gençlerin birçoğu e-ticaretten yirmi otuz daha fazla kazananlar da var. Şimdi sen kafanı kullanacaksın.
Ya kazanan var da sen asgari ücretin ne kadar kardeşim Türkiye Cumhuriyeti'nde?
Yapay zeka, teknolojisi hakkında kitaplar okuyacaksın. Bak şimdi sen
Asgari ücretin ne kadar? Bana sen şahsını konuşma. Ben yüz bin lira kazanıyorum. Bu kardeşim dört bin lira. Nasıl olacak bu iş?
bak ben sana asgari ücret diyorum ki sen ilkokulu bitirirsen, liseyi bitirirsen alacağın para asgari ücret ya da bir tık yukarısını alırsın. Ama sen şimdi hukuk fakültesi bitirirsen, eczacılık bitirirsen on bin lira, on beş bin lira alırsın. Şimdi herkes herkes bu kadar mı alıyor? Ha?
Ka- tamam gülüm, kaç tane?
Herkes bu kadar mı alıyor? E sen şimdi
Ben doktora karşı değilim.
ama şimdi herkes ilkokul mezunu ülkede.
Ah.
E sen hukuk, hukuk oku, eczacılık oku abi.
Abi. Kaçta? Ya kaçta kaçı?
Mali müşavir. Benim kardeşim mesela mali müşavir oldu. Büyük bir şirkette alıyor mesela alıyor on yedi bin lira maaş alıyor mesela.
Tamam. Olabilir. Olabilir hayatım.
Hayır, hayır şimdi okursan ona göre oku, ya okumazsan da e-ticaret ayak uyduracaksın.
Abi sen Trendyol diyorsun. Hepimiz Trendyol'a mı çalışalım?
Ya Trendyol değil.
Tamam.
Amazon nokta com'dan şey yap. Bir şey yapmana gerek yok zaten. A ha.
Abicim ben ben tekstilciyim. Ben makine kullanmayı seviyorum. Ben motordan anlamam. E-ticaretten anlamam. Ne işim var benim orada?
Sen işte kafayı kullanacaksın, daha fazla para. Neden? Çünkü
Ukrayna hakkında ben çok fazla öyle haber falan izlemiyorum. Öyle ailemin konuştuğu kadarıyla biliyorum ama kaçıncı yüzyıla gelmişiz? Yani artık savaşın olmaması gerekiyor. Ne kadar kişiler haklı olursa olsunlar bunu bir anlaşmaya varmaları gerekiyor. Yani sözleşmelerin yapılması gerekiyor. Şu an ülkemizde zaten başka ülkelerden gelen kişiler var. Hani Ukrayna bunun ilk örneği de değil. Ben son olacağını da düşünmüyorum. Ama artık bunun sonlanması gerekiyor. Kaç kaç gün oldu? Eğer daha da ilerlerse daha da kötü olacak. Bilmiyorum yani ne olacak sonu.
Ya bir de Kılıçdaroğlu NATO'yu savunuyor bize. NATO'yu savunmasın. NATO emperyalist zengin ülkenin sömürge örgütü, askeri örgütü. Yani ekonomik sömüre, sömürü yerde askeri olarak giriyorlar. NATO sahtekar bir örgüt yani. İşçi sınıfın düşmanıdır NATO. Kılıçdaroğlu NATO'yu savunmasın çıkıp bize. Eleştirsin NATO'yu. Bu kadar.
E siz C H P'den bahsediyordunuz az önce, iyi yönetir diyordunuz.
C H P iyi.
Sol, sol kesim daha iyi yönetir dediniz ya.
Tamam da C H P'nin yarısı C H P'nin yarısı sağcı.
Sol partiler.
Baksana kendi milletvekilleri eleştiriyor C H P'yi. Oturma boykotu yaptılar, çıktılar Ankara'da C H P'nin önünde. Nasıl? Yarısı sağcı onların. Tuncay Özkan, Kılıçdaroğlu değişim istemiyor. Delegelik sistemini kaldırmıyorlar. Kılıçdaroğlu kendisi diktatör. Demokrat adam delegelik sistemini kaldırır. Halk seçer yöneticileri. Kaldırmıyor bunu. Kimseye diktatör demesin Kılıçdaroğlu. Bu kadar.
Sadece Ukrayna'da da yok ki bu. Yani İran'da var, Suriye'de vardı ama hiçbir zaman bu kadar büyütülmedi. Sadece Ukrayna konuşuldu. Hani o kadar Suriyeliler buraya geldi, hala orada bir şeyler var ama ülkelerine gitmiyorlar. Hani ben artık ülkemde Arapça tabela görmek istemiyorum. İstemiyorum. Yani burası Türkiye. Ben buraya baktığım zaman bu sokağın adı neyse odur. Arapça tabelanın olmaması gerekiyor. Arapça tabelanın olması ne demek biliyor musunuz siz? Bu ülkedeki vatandaşların Türkçe konuşma, ya Türkçe konuşuyoruz biz ya. Evet bakın insanlar Türkçe konuşabilir, farklı dil konuşabilirler. İnsanların dini, dili, ırkı bizi hiç alakadar etmiyor. Ama siz bu ülkede bir tabelanın dilini değiştirebiliyorsanız bu demek oluyor ki başkaları tarafından hani e, burada başka milletten insanlar da yaşıyor. Burası Türkiye değil. Hayır, burası Türkiye. Burada tabelalar Türkçe olacak. Okumak isteyen de Türkçe okur. Anlamayan da anlamaz. Ben hani Suriyeliler şöyle böyle demiyorum ama bu böyle. Yani sadece Ukrayna konuşuluyor ama ben sadece Ukrayna'nın da konuşulmasını istemiyorum. Dünyada o zamandan bu zamana çok fazla sömürgeye uğramış, hala da uğrayan ülkeler var ama sadece Ukrayna konuşuluyor. Neden? Çünkü Avrupa, Avrupa ile alakalı. Avrupa çünkü Ukrayna'nın konuşulmasını istiyor. O yüzden.
Abisi, abisi Avrupa'nın her şehrinde Türklerin kurduğu bir sürü ciddi firmalar var ve tabelaları Türkçe. Yani orada biz kuruyoruz da buradaki Suriyeli niye kuramıyor abi, onu anlamadım. Ben
Bakın siz firmadan bahsediyorsunuz. Ben normal bir börekçiden bahsediyorum ya, anladınız mı? Siz bana diyorsunuz ki firma. Firma dediğiniz bak arkanızdaki, bakın arkanızdaki Watsons firmadır. Gratis firmadır. Dilek firmadır. Çetinkaya firmadır.
A- Abi bak hayır. Tabeladan bahsediyorum ben. Anladınız mı? Tabela ne demek?
Bakkallarımız var. Sen gezdin mi Avrupa'yı?
Ya çünkü orada Türklerin çoğunlukla yaşadığı, çok çok uzun zamandır yaşadığı köyler var. Orada sadece Türkler yaşıyor.
Çok çoku elli sene, elli sene önce.
Abi bak sen şunu anlamıyorsun. Hayır bak sen şunu anlamıyorsun.
Ama Yüzde Yüzde altmışı Suriyeliler istemiyor burada.
Türkler oradan bir çıksa Tabii yani.
Anket yapılmış. Suriyeliler istemiyor. Çok fazla. Türkler iki milyon orada. Bu Suriyeliler yedi milyonu buldu burada. O yüzden yani. O yüzden diyor arkadaş, onu söylüyor yani.
Kimse istiyor demedim. Sıkıntı şu. Adamları emperyal güçler dağıttı. Seni boğmak için, seni boğmak için sınırlarına getirdiler. Şimdi sen de sakin, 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 sakin. Bir şey söylüyoruz, dinle.
Söyle, söyle.
Etrafına ya, senin niye senin etrafına yaydılar? Şimdi Suriyeli'yi almayan, botunu batıran, e, öldürenler Ukraynalıları koşa koşa aldılar üç günde. Çünkü bakın dünya üzerinde şöyle bitirelim sohbeti. Hristiyanla Müslümanın savaşı bitmez. Haçla Hilal'in savaşı bitmez. Bunu kafanızdan çıkarmayın.
Hayır bitmez. Bakın beni de eğer cüm- e, söylediğimin başından beri dinliyorsanız ben de bunu dedim. Çok önceden bu yana bakın Suriye, İran, Irak buralarda da sömürge vardı ama sadece Ukrayna konuşuluyor dedim. Siz beni çok yanlış anladınız.